Esraca Mutfak'tan herkese sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü yemek tarifim sizlere oldukça kolay ve görsel olarak da çok güzel bir yemek olacak. Malzemeleri ve açıklamaları tarifimin altına ekleyeceğim. Videoyu güzelce izlerseniz, sonuna kadar izlerseniz kolaylıkla yapabileceğiniz bir yemek. Köftemizi güzelce yoğuralım. Birkaç saat buzdolabında dinlendirdikten sonra hem özleşecek hem de daha da lezzetlenecektir. Dinlendirilmiş olduğu için. Ee, ayrıca bir püf noktası söyleyeyim sizlere. Çöp şişleri mutlaka ıslatın köfteleri ve sebzeleri dizerken. Böylelikle çok daha kolay geçecektir çöp şişlerinize. Kıymayı güzelce dinlendirdikten sonra köftelerin yapımına geçebilirsiniz. Ceviz büyüklüğünde köfteler hazırlayıp daha sonra bir sebze bir köfte olarak çöp şişlere takalım. Evet, yemeğimiz hazır. Yağlı kağıt serilmiş tepsimize çöp şişleri yan yana diziyorum. Daha sonra üzerine sosunu döküyorum. Sosunda da salça, sıvı yağ, kekik, pul biber ve su kullandım. Üzerine tekrar yağlı kağıdı ıslatıp kapatıyorum. iki yüz derecelik fırında pişirmeye göndereceğim. Piştikten sonra bir on dakika yağlı kağıdı çıkarıyorum. Güzelce kızarmasını sağlıyorum. Bir beş on dakikada öyle kızardıktan sonra yemeğimiz servise hazırdır. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.